Bu gelen kısım çok ehemmiyetlidir. Bismihi Sübhane. Son sözün bir mühim parçası. Efendiler, Reis Bey, dikkat ediniz. Risale-i Nur'u ve şakirtlerini mahkum etmek, doğrudan doğruya küfrü mutlak hesabına, hakikatı Kur'aniye ve hakaiki imaniyeyi mahkum etmek hükmüne geçmekle, 1300 seneden beri her senede 300 milyon onda yürümüş ve 300 milyar Müslümanların hakikata ve saadet idareine giden cadde-i kübralarını kapatmaya çalışmaktır ve onların nefretlerini ve itirazlarını kendinize celbetmektir. Çünkü o caddede gelip gidenler, gelmiş geçmişlere dualar ve hasenatlarıyla yardım ediyorlar. Hem bu mübarek vatanın başına bir kıyamet kopmaya vesile olmaktır. Acaba mahkeme kübrada bu 300 milyar davacıların karşısında sizden sorulsa ki, Doktor Duzi'nin baştan nihayete kadar serapa İslamiyetiniz ve vatanınız ve dininiz aleyhinde ve Frankçe Tarihi İslam namındaki eseri gibi zındıkların kütüphanelerinizdeki eserlerine, kitaplarına ve serbest okumalarına ve o kitapların şakirtleri kanununuzca cemiyet şeklini almalarıyla beraber dinsizlik veya komünistlik veya anarşistlik veya pek eski ifsat komitecilik veya menfi tuğrancılık gibi siyasetinize muhalif cemiyetlerine ilişmiyordunuz neden hiçbir siyasetle alakaları olmayan ve yalnız iman ve Kur'an caddesi kübrasında giden ve kendilerini ve vatandaşlarını idam-ı ebediden ve hapsi münferitten kurtarmak için Kur'an'ın hakiki tefsiri olan Risale-i Nur gibi gayet hak ve hakikat bir eseri okuyanlara ve hiçbir siyasi cemiyetle münasebeti olmayan o halis dindarların birbiriyle uhrevi dostluk ve uhuvvetlerine cemiyet namı verip ilişmişsiniz. Onları pek acip bir kanunla mahkum ettiniz ve etmek istediniz. Dedikleri zaman ne cevap vereceksiniz? Biz de sizlerden soruyoruz. Ve sizi ifal eden ve adliyeyi şaşırtan ve hükümeti bizimle vatana ve millete zararlı bir surette meşgul eyleyen muarızlarımız olan zındıklar ve münafıklar, istibdadı mutlaka cumhuriyet namı vermekle, irtidadı mutlakı rejim altına almakla, sefaheti mutlaka medeniyet ismini vermekle, cebri keyfi küfriye kanun ismini takmakla hem sizi ifal, hem hükümeti işgal, hem bizi perişan ederek hakimiyet İslamiye'ye ve millete ve vatana ecnebi hesabına darbeler vuruyorlar. Ey efendiler! dört senede dört defa dehşetli zelzeleler, tam tamına dört defa Risale-i Nur şakirtlerine şiddetli bir surette taarruz ve zulüm zamanlarına tevafuku ve her bir zelzele dahi tam taarruz zamanında gelmesi ve hücumun durması ile zelzelenin durması işaretiyle şimdiki mahkumiyetimiz ile gelen semavi ve arzi belalardan siz mesulsünüz. Denizli hapishanesinde Tecrid-i Mutlak ve Hapsi Münferit'te Mevkuf Sayit Nursi. Bismihi Sübhane, son sözün bir kısmı. Efendiler, şimdiki hayatı ı içtimaiyeyi bilemediğimden, makam-ı iddianın gidişatına göre, sizce musammem mahkumiyetimize bir bahane olmak için, pek mısırrane ileri sürdüğünüz cemiyetçilik ittihamına karşı, pek çok kat'i cevaplarımızı, Ankara ehli vukufunun dahi, müttefikan tasdikleriyle beraber, bu derece bu noktada ısrarınıza çok hayret ve taaccüpte bulunurken, kalbime bu mana geldi. Madem hayatı ı içtimaiyenin bir temel taşı ve fıtrat-ı beşeriyenin bir hacet-i zaruriyesi ve aile hayatından ta kabile ve millet ve İslamiyet ve insaniyet hayatına kadar en lüzumlu ve kuvvetli rabıta, ve her insanın kainatta gördüğü ve tek başına mukabele edemediği medarı zarar ve hayret ve insani ve İslami vazifelerin ifasına mani, maddi ve manevi esbabın tehacumatına karşı bir noktay istinat ve medarı teselli olan dostluk ve kardeşane cemaat ve toplanmak ve samimane uhrevi cemiyet ve uhuvvet hem siyasi cephesi olmadığı halde ve bilhassa hem dünya hem din hem ahiret saadetlerine kat'i vesile olarak, iman ve Kur'an dersinde halis bir dostluk ve hakikat yolunda bir arkadaşlık ve vatanına ve milletine zararlı şeylere karşı bir tesanüt taşıyan Risale-i Nur şakirtlerinin pek çok takdir ve tahsine şayan dersi imanda toplanmalarına cemiyeti siyasiye namını verenler, elbette ve herhalde ya gayet fena bir surette aldanmış veya gayet gaddar bir anarşisttir ki, hem insaniyete vahşiyane düşmanlık eder, hem İslamiyete nemrudane adavet eder, hem hayatı ı anarşiliğin en bozuk ve mütereddi tavrıyla husumet eder ve bu vatana ve millete ve hakimiyeti İslamiye'ye ve dini mukaddesata karşı mürtedane, mütemerridane, anudane mücadele eder. Veya ecnebi hesabına bu milletin can damarını kesmeye ve bozmaya çalışan elhannas bir zındıktır ki, Hükümeti ifal ve adliyeyi şaşırtır ta o şeytanlara, firavunlara, anarşistlere karşı şimdiye kadar istimal ettiğimiz manevi silahlarımızı kardeşlerimize ve vatanımıza çevirsin veya kırdırsın. Mevkuf Said Nursi. Efendiler, 30-40 seneden beri ecnebi hesabına ve küfür ve ilhat namına bu milleti ifsat ve bu vatanı parçalamak fikriyle Kur'an hakikatına ve iman hakikatlarına her vesileyle hücum eden ve çok şekillere giren bir gizli ifsat komitesine karşı bu meselemizde kendilerine perde yaptıkları insafsız ve dikkatsiz memurlara ve bu mahkemeyi şaşırtan onların Müslüman kisvesindeki propagandacılarına hitaben fakat sizin huzurunuzda zahiren sizin ile birkaç söz konuşacağıma müsaade ediniz. Fakat ikinci gün beraat kararı o dehşetli konuşmayı geriye bıraktı. Tecrid-i Mutlak'ta ve Haps-i Münferit'te Mevkuf Said Nursi. Mühim bir suale hakikatlı bir cevaptır. Büyük memurlardan birkaç zat benden sordular ki, Mustafa Kemal sana 300 lira maaş verip, Kürdistan'a ve vilayat-ı şarkıyeye Şeyh Sünusi yerine vaiz-i umumi yapmak teklifini neden kabul etmedin? Eğer kabul etseydin, ihtilal yüzünden kesilen yüz bin adamın hayatlarını kurtarmaya sebep olurdun, dediler. Ben de onlara cevaben dedim ki: Yirmişer otuzar senelik hayatı dünyeviyeyi o adamlar için kurtarmadığıma bedel, yüzbinler vatandaşa her birisine milyonlar sene uhrevi hayatı kazandırmaya vesile olan Risale-i Nur, o zayiatın yerine binler derece iş görmüş. Eğer o teklifi ben kabul etseydim hiçbir şeye alet olamayan ve tabi olmayan ve sırrı ihlası taşıyan Risale-i Nur meydana gelmezdi. Hatta ben hapiste muhterem kardeşlerime demiştim. Eğer Ankara'ya gönderilen Risale-i Nur'un şiddetli tokatları için beni idama mahkum eden zatlar, Risale-i Nur ile imanlarını kurtarıp idamı ebediden necat bulsalar, siz şahit olunuz, ben onları da ruhu canımla helal ederim.'' Beraatimizden sonra Denizli'de beni tarassutla taciz edenlere ve büyük amirlerine ve polis müdürüyle müfettişlere dedim. Risale-i Nur'un kabili inkar olmayan bir kerametidir ki, 20 sene mazlumiyet hayatımda, yüzer risale ve mektuplarımda ve binler şakirtlerde hiçbir cereyan, hiçbir cemiyet ile ve dahili ve harici hiçbir komite ile hiçbir vesika, hiçbir alaka dokuz ay tetkikatta bulunmamasıdır. Hiçbir fikrin ve tedbirin haddi midir ki, bu harika vaziyeti versin. Bir tek adamın, birkaç senedeki mahrem esrarı meydana çıksa, elbette onu mesul ve mahcup edecek yirmi madde bulunacak. Madem hakikat budur, ya diyeceksiniz ki, pek harika ve mağlup olmaz bir deha bu işi çeviriyor, veya diyeceksiniz, gayet inayetkârâne bir hıfz ilahidir. Elbette böyle bir deha ile mübareze etmek hatadır, millete ve vatana büyük bir zarardır ve böyle bir hıfz ilahi ve inayet-i Rabbaniye'ye karşı gelmek firavunane bir temerrüttür. Eğer deseniz, seni serbest bıraksak ve tarassut ve nezaret etmesek, derslerinle ve gizli esrarınla hayatı ı bulandırabilirsin. Ben de derim, benim derslerim bila istisna bütünü, hükümetin ve adliyenin eline geçmiş.'' Bir gün cezai mucip bir madde bulunmamış. 40-50 bin nüsar risale o derslerden milletin ellerinde dikkat ve merakla gezdiği halde menfaatten başka hiçbir zararı hiçbir kimseye olmadığı hem eski mahkemenin hem yeni mahkemenin mucibi mesuliyet bir madde bulamamaları cihetiyle yenisi ittifakla beraatimize ve eskisi dünyaca bir büyüğün hatırı için 130 risaleden 5-10 kelime bahane edip yalnız kanaat-ı vicdaniye ile 120 mevkuf kardeşlerimden yalnız 15 adama altışar ay ceza verebilmesi kat'i bir hüccettir ki, bana ve Risale-i Nur'a ilişmeniz manasız bir tevehhümle çirkin bir zulümdür. Hem daha yeni dersim yok ve bir sırrım gizli kalmadı ki nezaretle tadiline çalışsanız. Ben şimdi hürriyetime çok muhtacım. 20 seneden beri lüzumsuz ve haksız ve faydasız tarasutlar artık yeter.'' benim sabrım tükendi. İhtiyarlık zafiyetinden şimdiye kadar yapmadığım bedduayı yapmak ihtimali var. Mazlumun ahı ta arşa kadar gider diye bir kuvvetli hakikattır. Sonra o zalim, dünyaca büyük makamlarda bulunan bedbahtlar dediler, sen yirmi senedir bir tek defa takkemizi başına koymadın, eski ve yeni mahkemelerin huzurunda başını açmadın, eski kıyafetin ile bulundun. Halbuki 17 milyon bu kıyafete girdi. Ben de dedim, 17 milyon değil, belki 7 milyon da değil, belki rızasıyla ve kalben kabulüyle ancak 7 bin Avrupa perest sarhoşların kıyafetlerine ruhsat-ı şer'iye ve cebri kanuni cihetiyle girmektense, azimet-i şer'iye ve takva cihetiyle 7 milyar zatların kıyafetlerine girmeyi tercih ederim.'' Benim gibi 25 seneden beri hayatı ictimaiyi terk eden adama inat ediyor, bize muhaliftir denilmez. Haydi inat dahi olsa, madem Mustafa Kemal o inadı kıramadı ve iki mahkeme kırmadı ve üç vilayetin hükümetleri onu bozmadı, siz nece oluyorsunuz ki beyhude hem milletin hem hükümetin zararına o inadın kırılmasına çabalıyorsunuz? Haydi siyasi muhalif de olsa, madem tasdikiniz ile 20 senedir dünya ile alakasını kesen ve manen 20 seneden beri ölmüş bir adam, yeniden dirilip, faydasız kendine çok zararlı olarak hayatı siyasiyeye girerek sizin ile uğraşmaz, bu halde onun muhalefetinden tevehüm etmek divaneliktir. Divanelerle ciddi konuşmak dahi bir divanelik olmasından sizin gibilerle konuşmayı terk ediyorum.'' ne yaparsanız yapınız minnet çekmem dediğim onları hem kızdırdı hem susturdu. Son sözüm hasbunallahu ve ni'mel vekil hasbiyallahu la ilahe illa hu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Bu defaki küçük müdafatımda demiştim. Risale-i Nur'daki şefkat, vicdan, hakikat, hak bizi siyasetten men etmiş. Çünkü masumlar belaya düşerler, onlara zulmetmiş oluruz. Bazı zatlar bunun izahını istediler. Ben de dedim, şimdiki fırtınalı asırda gaddar medeniyetten neşet eden hotgamlık ve asabiyet-i unsuriye ve umumi harpten gelen istibdadat askeriye ve dalaletten çıkan merhametsizlik cihetinde öyle bir eşet de zulüm ve eşet de istibdat meydan almış ki, ehli hak, hakkını kuvvet-i maddiye ile müdafaa etse, ya eşeddi zulüm ile tarafkirlik bahanesiyle çok bir biçareleri yakacak, o halette o da ezlem olacak veyahut mağlup kalacak. Çünkü mezkür hissiyatla hareket ve taarruz eden insanlar, bir iki adamın hatasıyla 20-30 adamı adi bahanelerle vurur perişan eder. Eğer ehli hak, hak ve adalet yolunda yalnız vuranı vursa, 30 zayiata mukabil yalnız biri kazanır, mağlup vaziyetinde kalır.'' Eğer mukabele-i bilmisil kaide-i zalimanesiyle, o ehli hak dahi bir ikinin 20-30 yirmi otuz biçareleri ezseler, o vakit hak namına dehşetli bir haksızlık ederler. İşte Kur'an'ın emriyle, gayet şiddetle ve nefretle siyasetten ve idareye karışmaktan kaçındığımızın hakiki hikmeti ve sebebi budur. Yoksa bizde öyle bir hak kuvveti var ki, hakkımızı tam ve mükemmel müdafaa edebilirdik. Hem madem her şey geçici ve fanidir, ve ölüm ölmüyor ve kabir kapısı kapanmıyor ve zahmet ise rahmete kalboluyor. Elbette biz sabır ve şükürle tevekkül edip sükût ederiz. Zor ile, icbar ile sükûtumuzu bozdurmak ise insafa, adalete, gayreti vataniyeye ve hamiyeti i milliyeye bütün bütün zıttır, muhaliftir. Hulasa-i kelam, ehli hükümetin ve ehli siyasetin ve ehli idare ve inzibatın ve adliye ve zabıtanın bizimle uğraşacak hiçbir işleri yoktur. Olsa olsa dünyada hiçbir hükümetin müdafaa edemediği ve aklı başında hiçbir insanın hoşlanmadığı küfrü mutlak ve dehşetli bir taunu beşeri ve maddi yunluktan gelen zındıkanın ile bir kısım gizli zındıklar şeytanetiyle bazı resmi memurları aldatarak evhamlandırıp aleyhimize sevk etmek var. Biz de deriz, değil böyle birkaç vehhamı, belki dünyayı aleyhimize sevk Kur'an'ın kuvvetiyle, Allah'ın inayetiyle kaçmayız. O irtidatkar küfrü mutlaka ve o zındıkaya teslimi silah etmeyiz. Said Nursi